Şimdi Eşme Köyü'nde Soner Karakaya kardeşimizin incir bahçesindeyiz. Bir e, aşılama türü. İsmi nedir Soner kardeşim bunun?
Merhaba Şeref abi.
Merhaba. <laughs> Yine canlı.
<laughs> Herkese merhaba. Bütün köylerime tekrar bir canlı yayından merhaba diyorum. Şimdi sizlere e, bir e, havai köklendirme diye bir e, sistem var. Bunu yap, yapacağız bu uygulamayı. Aslında bir ay önce yapmamız gerekiyordu ama biz şimdi e, deneyeceğiz.
Hı hı.
Acaba bu e, ayda yaparsak olur mu olmaz mı diye.
Olur mu olmaz mı?
İşlem çok basit aslında.
Hı hı.
Bunu e, herkes güzel izlesin.
Tamam.
Çok basit. E, bir ağaçtan daha ne kadar üretebiliriz bunu yapacağız.
Tamam.
Öncelikle şöyle bir pet şişeye ihtiyacımız var.
Evet. Evet. Bant.
Banta ihtiyacımız var. Buzdolabı poşeti de olabilir.
Hı.
Şimdi köklendirme yapacağımız ağaç, bir tane dal seçiyoruz.
Evet, güzel bir dal.
Evet, şuradan yüzük çıkartma denilen bir olay var.
Hı hı.
Önce burayı şöyle kesip şuradan kabuğunu
Çıkartıyoruz.
çıkartacağız.
Bu arada programımızı izleyen arkadaşlar hoş geldiniz diyoruz. Eşme Köyü'nde Soner Kaya kardeşimizin, Soner Karakaya kardeşimizin incir bahçesindeyiz. E, aşılama şekli yapıyor. Bu, bu bahçe e, köklendirme.
Köklendirme.
Bu bahçe Geyve'de tek incir bahçesi. Herkesin bahçelerinde incirler falan var ama bahçe olarak bakım yaparak tek Soner kardeşim. Buradan Türkiye'nin her yerine ihracat yapıyor. Şu anda da incirlerin olduğu zamanlar aşıda yapıyor.
Evet. Şimdi kabuğu çıkardık. Kabuğu çıkardıktan sonra şu işlemi muhakkak yapmamız lazım.
Köklendirme işi oradan oluyor.
Köklendirme işindeki en büyük şey bu.
Sır bu.
Sırlardan birisi.
Da, kök veriyor işte değil mi?
Bu kökten ziyade şimdi yukarı olan iletişimi burada zayıflatacağız. Bitki buradan kök verecek. Burada kılcal damarlar var. Bu damarları bizim zayıflatmamız gerekecek. Şimdi Şeref abiden şey yapalım. Bakın burada incirler de var.
İncirler de var.
Kaç tane? bir, iki, üç, dört, beş burada. altı, yedi.
Orada da bir sürü var şurada da.
Toplam on üç tane incir var.
Burada da bir tane on dört on beş.
on beş tane. on beş tane. Ağaca da zarar vermeden işte aldığım fidan <clears throat> ne çıkacak endişesi yok.
Evet.
Çünkü direkt ağacınla yapıyoruz olayı. Olay bu. Bunu yaptık. Tamam. Bunu yaptıktan sonra <clears throat> az önce
Şişe, şişemiz, şişemiz şurada rüzgardan uçuyor.
Evet, şimdi
Çok rüzgar var.
evet.
Esme, eşme yine esiyor değil mi Soner?
Eşme bu akşam her zamanki gibi bu saatlerde esiyor.
Evet, esiyor. Evet, şimdi yine Antalya'dan bir misafirimiz var yanımızda.
Evet.
Levent kardeşim gel. Gel kardeşim gel. Gel bakalım. Bakın Levent'i de gösteriyorum bakın.
İyi akşamlar herkese.
Bakın, bakın Soner kardeşimin incirlerinden topladığı geldi görün bakın.
Merhabalar.
Her biri yumruk büyüklüğünde. Nasıl değil mi?
Çok taze, çok güzel, çok yumuşak, çok güzel ürün olmuş.
Evet. Evet. Fiyatları ne kadar Soner? Kaçtan gidiyor?
Ya bu borsa gibi e, her gün fiyat değişiyor.
Hı? Tamam.
Çok lezzetliler.
E, şu an toptan olarak altmış liradan bir toplam fiyatımız altmış lira.
altmış lira. Hı hı. Buradan gelip bahçeden toplarlarsa yetmiş lira ama değil mi?
Evet evet şimdi yeni bir uygulama yaptım.
Tamam.
Aslında onun videosunu da ben kendi Instagram sayfamda paylaşacağım.
Tamam.
Bahçeden İncir.
Tamam.
Eğer e, takip ederseniz Instagram'da çok mutlu olurum.
Hı hı.
Bahçeden İncir diye bir e, sistem var.
Tamam.
Orada da bu videoyu yayınlayacağım.
Tamam.
Yemek isteyen gelip burada kendisi toplayıp ücretini burada belirlemiş olduğum bir kutu var.
Bir...
Oraya tartarak ne kadar yediyse sembolik bir rakamlarla gelip buradan istedikleri kadar alabilirler.
Evet. O zaman bize para vermemiz lazım. Deminden beri yiyoruz öyle ben yani.
Evet,
E bunları
Yani.
paylaş.
reklam gelirlerinden düşeceğiz.
Ben de evet topladık.
<laughs> Reklam.
Ee, aynı şekilde evet. Çok güzel bir uygulama yapmış bu arada Soner abi.
Hı hı.
Ben de en iyilerini seçtim bu arada. Çünkü bahçeden olunca en iyisini seçme hakkını kullandım.
Evet, şunlara bak. Şuna bak, ay maşallah ya.
Ee, hani pazarda seçtirmiyorlar açıkçası ama burada bu uygulama sayesinde incir istediğimiz hangi incir istiyorsak onu seçebiliyoruz.
Evet, evet. Yakın, e, evet Levent, yakın yakında seni de bekliyoruz bahçeye.
Ve daha uyguna yiyoruz. O yüzden dolayı
Tamam, artık sen de artık bir şey ekersin Soner kardeşim gibi.
kesinlikle, kesinlikle inşallah bizler de yakında burada olacağız.
Ne düşünüyorsun? Antalya'dan buraya gelebilecek bir şey var mı?
Yakında burada olacağız biz de inşallah.
Tamam, oradan bu gelebilecek bir şey var mı buraya ki bahçe yapabilecek?
Şöyle avokado yetiştiriyorum.
Tamam.
yedi tane avokado ağacım var.
Tamam.
Avokadoyu çok seviyorum. Herkese de tavsiye ediyorum. Çok faydalı bir
Tamam. Evet Soner kardeşim.
Evet.
meyve bu arada.
Şimdi bunu yaptıktan sonra şu şişeyi buradan böyle geçireceğiz. Burada
Ben kahvaltı avokado
Soner sana ben, seni herhalde bunu ben alırım gibime geliyor. <laughs> Bana kalır gibime geliyor bu.
şey yapmadım.
bakalım kime kısmet.
Bahçeye bak bakalım kısmet.
Ben yaptım. Hobi olarak.
Ama bunu evet toprağa dökülmüşsün, yıka, ağzı yukarıda olsun evet.
Buradan toprakla, evet,
Şey yapmak yap.
Evet.
dökülmemesi lazım.
Gübreli bir toprak bu evet. Evet, canlı yayınımız sürüyor. E, ne aşısıydı bu?
Üç ayda bak saksıda altı ay.
Soner ne aşısıydı bu?
Bu aşı değil, bu havayı köklendirme.
Bu arada on günden dokuz lazım.
Köklendirme. Heh. Aşı diyoruz biz işte de köklendirme.
Evet.
Öyle hemen dikelim ertesi ben
Evet.
Şimdi hemen bantlaman lazım biraz ucunu.
Bantlayacağım. Şuradan bantlayalım.
Sendeki bu azimle bu zamanda bu evet. Şey yapar. Ve canlı yayınımıza gelenlere teşekkürler. Ee, köyümüzün Eşme Köyü sayfamıza herkesi davet edebilirsiniz. Arada böyle canlı yayınlarımız oluyor.
Köyümüzden haberler, e, cemiyetler, cenazeler, böyle ilginç haberler. Faydalı olabilecek bütün haberleri paylaşıyoruz. Efendim. Evet şöyle.
İçini de bir göstereyim.
Evet, içindeki bakın incire bakın, mükemmel.
O kadar lezzetli ki sanki bal yiyoruz.
Evet, mükemmel.
Yani bal, bal tadında.
Evet evet kesinlikle bal tadında. Mükemmel.
Soner, bu arada yaparken anlatır mısın? Çok merak ettim. Nasıl olacak bu şey hani?
Şimdi buradan suyunu da vermemiz lazım.
Suyunu da veriyor şöyle.
Can suyu önemli. Bunun nemli kalması lazım.
Sürekli nemli kalması lazım. Evet.
Tabii tabii. Tabii. Biraz daha şimdi toprak koyup bu bantı daha yukarı almamız lazım.
Toprak biraz yumuşadığı zaman daha da şey olur o.
Evet.
Sarar. Arada toprağı bittiği zaman da şey yapmak lazım. Toprak sıkışacak şimdi.
Ya. Ben sana
Köklendirme yapıyoruz. İncir köklendirmesi.
farklı bir şey ya.
Bu cinsi ne bu incirin Soner? Ben bunu söylüyordum ben de.
Bu şimdi piyasada aslında bulan incir bu.
Bak.
Bulan ya. Buna Elizabeth inciri diyorlar. Kraliçe inciri diyorlar.
Evet.
İngiltere'ye ihracat yapılıyor bu. Tabii bizde bu bölgede fazla ürün çıkmadığı için biz e, yurt dışı ihracatta
Ama oradan su verecek yer bırak sonra.
e, bunu şey yapacağım. Su vereceğim zaman buradan e, delerek buradan su verebilirim.
Aynen. Bu arada beni merak edenler Soner'e baktığı zaman çok birbirimize benziyormuşuz değil mi? Öyle diyor, öyle söylüyorlar. Değil mi Soner?
Evet, evet.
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 Evet, bu konuda haklısınız.
Evet.
Evet. Gerçekten
İkiz kardeş gibi benziyorsun falan diyorlar.
Tamam.
Gülüyorsun ama öyle diyorlar. Herkes söylüyor. Soner değil mi?
Yalnız ikiniz de çok genç duruyorsunuz.
Çok teşekkürler. O senin kendi güzelliğinin bize yansıması.
Evet. Oo.
Soner abi. Ya ikiniz de bizden büyüksünüz ama bizden genç duruyorsunuz.
Öyle mi? Teşekkür ederiz.
Pardon. Evet aynen. Biz küçüğüz ama siz daha küçük görünüyorsunuz.
Evet, köklendirmemizi yaptık.
Şu an köklendirmemizi yaptık. Ee, bunu bir on beş gün sonra tekrar kontrol edeceğiz.
Hı hı.
Ee, muhtemelen su isteyecek.
Hı hı.
Ee, suyu su vererek e, nemli kalmasını sağlayacağız.
Zaten o şeyin içinde olduğu için kendi kendine nem yapacak o zaten. Ter, terleyecek gece gece.
Nem yapacak, nem yapacak. üç ay sonra da bugün e, yirmi üç Ağustos, e, Eylül, Ekim, Kasım.
Hı hı.
Yani Kasım'ın e, Kasım sonu ya da Aralık gibi e, şurayı gösterirsem
Evet.
kontrol edeceğiz. Burada o kestiğimiz yerden kökler var mı?
Kökler var mı?
Eğer kökler varsa şuradan keserek bunu e, bir e, Ekeceğimiz yere transfer edebiliriz.
Yani oraya tekrar ekilecek, sulanacak, devam edecek.
Evet, evet. Evet, yer, eğer tarla hazır değilse herhangi bir saksının içine de ekebiliriz bunu.
Evet, aynen.
Evet, bu kadar basit.
<laughs> Soner'im çok teşekkür ediyorum kardeşim.
Evet. Rica ederim.
Şu anda canlı yayınımızı izleyen herkese teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.
Böyle ilginç paylaşımlarınız olursa bize gönderin, biz onları paylaşırız buralardan.
Evet.
Köyümüzle ilgili yalnız değil mi?
Evet, evet. Tabii, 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 tabii.
Kesinlikle köyümüzle ilgili. Soner kardeşimizin bahçesi köyün mer- merkezinde. E, isteyen gelip buradan incir satın alabilir, yiyebilir.
Evet, incirle alakalı sormak istediğiniz bir şey varsa yetiştirmeyle alakalı e, tecrübelerimden faydalanabilirsiniz.
Varsa sorabilirler tabii. Evet. Aynen aynen. Çok teşekkürler Soner kardeşim.
Teşekkür ederim. Bu uygulama çok güzeldi.
Rica ederim. Ben teşekkür ederim.
İncirler harika, müthiş.
Evet.
Herkesi davet ediyorum burayı.
Evet, evet, evet.
Bu lezzeti burada tatmalısınız.
Evet, kesinlikle. Tamam Soner'im.
Pazardan değil, buradan.
Kaç para aldın?
Teşekkür ederim.
Sen bu konuşmayı.
Ayağınıza sağlık.
Hadi iyi akşamlar, görüşürüz. Ben şimdi incirlere dalıyorum. Devam.